Szymanski'nin pası rakip ceza sahasının sağ köşesindeki İrfan'a. İrfan yaptı ortasını ceza sahasına, kafayla uzaklaştırıyor Konyaspor savunması. Şimdi Cikalleshi pası geçmesini İrfan engelledi.
Bravo İrfan.
Topu kazandı İrfan. Şimdi de atak başlatıyor İrfan. İrfan yerden oynadı. Ceza sahası içi.
Çok iyi Tadic.
Tadic! Top dışarıya gitti.
Çok iyiydi be.
Dušan Tadic.
En iyi pozisyon, en net pozisyon. Soluyla aldı, sağıyla bitirdi.
İrfan önce topu kazandı.
Çok iyi pas be İrfan.
Sonrasında Tadic'e güzel pas.
Kontrol çok iyi.
Soluyla çok iyi kontrol etti topu ama vuruşunda top direğin yanından dışarıya gitti.
Bitir şunu be Tadic be. Ya müthiş bir kontrol. Kendini çok iyi unutturdu orada. Solla aldı. Rakibini de zaten topu kontrol ederken geçti. Sağ ayak.
Evet.
Hadi penaltı gibi pozisyon. Sağ ayak içi plase avuta gitti. Yani Dušan Tadic o kadar bu sene gole katkı verdi ki yani bu pozisyonları Tadic kalitesinde bir oyuncunun bitirmesini bekliyoruz doğal olarak. Şimdi Fred rakip yaralının ortalarına kadar geldi. Araya Szymański'ye. Szymański'nin pası Dzeko'ya. Dzeko döndü vurdu. Savunmadan mı sekti yoksa avuta mı gitti? Korner olması lazım.
Korner olması lazım ya.
Dzeko bu kadar kötü vurmuş olamaz. O top kesinlikle yön değiştirdi ya. Bir daha bakalım ama yani. Evet, parmak ucuna e, temas etmiş.
Yok canım, adamın ayağından sekiyor top.
Top yön değiştirmiş ama hakem e, çok okuyamadı bence. Süzemedi pozisyonu ama süzmesi de gerekiyordu. Ve böylece üçüncü uzatma dakikası da sanıyorum. E, yani bu kale vuruşuyla yani orada topun o vuruş açısıyla oraya gitmeyeceğini az çok e, sezmesi lazım.
Biraz fizik bilgisi olsa işte.
Futbolun ruhunda e, en azından hani böyle bir temasın olduğunu hissetmek, okumak lazım. Şimdi son uzatma dakikası artık gözler hakemde. Şuradan topla çıkamıyoruz ve hakem de ilk yarıyı bitirdi. Gol yok ilk yarıda Konya'da değerli izleyenler.
Evet, ilk yarı.
Oyun alanında Alessandao tehlikeli bölgeye çıkardı. Şut açısı arıyorlar. Enzonzi'nin pası sekti. Ceza sahamız açıdar. Müthiş müdahale Fred.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Müthiş müdahale Fred. Yani Fred burada Osayi'ye dönüştü ama pozisyonun başında da topun oyunun alanı dışına çıkmasını isteyen Fred'ti.
Yani ortaya çevirdikleri top.
Yanlış e, yani hatalı bir pozisyondu o aslında. Bence Fred'in orada daha iyi kullanması lazımdı vücudun. Rakibe hamle şansı verdi. Sonrasında pozisyon tehlikeli bir hale aldı ve kayarak gelip kornere attı topu. Fred'in bu müthiş müdahalesi belki de golü kesti. Yani o dar açıdan Guilherme iyi de vuran bir oyuncu. Bu arada bir değişiklik işareti daha var. Bu değişiklik de herhalde Konyaspor'dan gelecek. Biz üç değişiklik yapmış olduk. Yapma. İrfan Can'da da sıkıntı var. Bu olacak iş değil ya.
Hayda.
Bu olacak iş değil. Yani İrfan Can da sakatlandı ve yürüyemiyor. Yani gerçekten artık hani bu konuyla alakalı yorum yapabileceğim bir noktayı aştı. Yani nasıl bir şanssızlıktır, nasıl bir talihsizliktir. Aynı anda önce Osayi sonra İrfan sağ kanatta oynayan iki oyuncumuz da değişti. İki zorunlu değişiklikle toplam değişiklik sayımız dörde çıktı. Hani kalan dakikalarda bir tane de değişiklik yapabiliyor muyuz şu anda?
Evet.
Değil mi? Oyun devrede yaptığımız için.
Bir kere daha oyunu durdurma şansımız var son değişiklik için.
Haydi Cengiz.
Yani Cengiz İrfan'ın yerinde
Umuyoruz İrfan'ın da sakatlığı ciddi değildir. Yani ne oldu acaba?
bu e,
Ben onu
ben de anlamadım ki yani sekerek kenara geliyor. Cengiz'in e, e, hat-trick yaptığı maç mıydı Konya maçı? Konya maçında Cengiz'in şov yaptığı maç değil miydi?
Dzeko
Sanki
hat-trick yapmıştı.
bu Konya maçında mı?
Evet, ilk yarıdaki.
Maçta değil mi? Cengiz'in de hat-trick yaptığı, hatta dört gol attığı bir maç vardı. İstanbulspor maçı mıydı?
İstanbul maçı. İstanbul maçı beş birlik.
İstanbul maçı değil mi? Bravo Cengiz. Haydi Cengiz. Dakika elli dört.
Evet, Cengiz de oyunda. Yani arka arkaya iki şanssızlık. Şimdi köşe vuruşunu uzaklaştırmamız lazım.
Ya olacak iş değil. Bir korner sol kanattan. E, bayağı da durdu oyun. Guilherme ortası sekti arkaya, kimse yok orada.
Köşe vuruşunu kullanmaya gitti. yetmişinci dakika maçta duran topla golü arıyoruz Konya'da. Szymański yaptı ortasını kale alanına doğru. Kaleciden tek yumruk sağ kanada doğru açtı topu. Orada Fred var. Fred geriye döndü. Ferdi ile oynadı. Ferdi orta yuvarlan sağındaki Cengiz'e pası. Cengiz bir kez daha yükleneceğiz. Cengiz'den Szymański'ye. Szymański baktı ceza sahasına. Penaltı noktasına yaptı ortayı kaleci. Bu kez çift yumrukla topu uzaklaştırdı. Fred kendi ekseni etrafında döndü. Fred bıraktı Ferdi'ye. Ferdi ceza sahasına sokuldu. Solundaki Tadic'le oynadı. Dušan Tadic baktı ceza sahasına. Yaptı ortayı. Bir kafa gelir mi? Dzeko vurdu. Top direğin yanından dışarıya gitti. Edin Dzeko.
dört, dört oldu ya. Dzeko'nun iki kafa vuruşu var. Yine çok iyi orta Tadic'ten. Dzeko bomboş. Ya yapmamız lazım bunları ya. Son yirmi dakika çok. Bunda daha bak. Bir öncekinde kaleyi çok görmeden vurmuştu ama bunda daha görerek daha etkili bir vuruş şansı bulmuş. Ama maalesef değerlendiremedi. Yani kaldı yirmi dakika. Sağlı sollu ortalar. Rakip savunmada tabii şimdi e, boşluklar da buluyoruz. Yani eksik bir oyuncu daha doğrusu.
Top hareketlendiler. Guilherme'nin pası Endao'ya. Endao. Endao ortaya oynadı. Şimdi az adamla yakalandık. Boateng'in vuruşu Livakovic. İkinci pozisyonda top ağlara gidiyor. Endao. doksanıncı dakika Endao'nun vuruşunda top ağlara gitti. Livakovic'ten sekti top ilk pozisyonda. Endao pozisyonu tamamladı.
Evet.
Duran topla gol ararken rakip ceza sahası çevresinde az adamla yakalandık savunmada.
Yani orada tabii kaleyi bulan ilk şutun yine golle sonuçlanması da
doksanıncı dakikada bir de.
bir başka senaryonun tekrarı. Yani bu kadar baskı kurup tabii bu kadar pozisyon bulup golü, bu kadar duran top kullanıp golü bulamadığında e, yani bu, bu duran toptan da yani e, dönüşünde bu kadar kolay e, pozisyon vermemek lazım. Bak orada birkaç tane pozisyonu kesebilecek fırsat var. Burada da bir fırsat var. Yani şu şut tabii orada offside
Offside.
Evet, offside.
Offside, offside, pozisyon offside.
Offside. Offside. Biz, biz tabii girdi çıktı.
Evet, biz tabii girdi çıktı fark etmedik ama evet, yardımcının görmesi gerekiyor.
Ama bunun yardımcının görmesi lazım değil mi ya?
Endao'nun pozisyonu offside. Görebildiğimiz kadarıyla offside kamerasından
Yani e, topa vurulduğu anda Alessandro offside'da değil mi?
Endao pozisyonu tamamladı, topu ağlara gönderdi. Endao
Bir
formasını da çıkarttığı için sarı kart gördü bu arada. Muhtemelen V A R'dan uyarı gelecek ve gol bence geçerli kazanmayacak. Yani görebildiğim kadarıyla.
yani biz mi gör biz öyle gördük ama yani eğer biz bir kural değişmediyse gol geçerli değil.
Evet.
Offside diye bir kural varsa futbolda gol geçerli değil.
Şu an Bahattin Şimşek V A R odasıyla görüşme halinde. Yani offside kamerasından bizim görebildiğimiz kadarıyla. Evet, şimdi işaret etti.
Evet, gol yok.
Gol geçerli değil, offside kararı.
Ya bu inşallah
Yani yardımcının ilk pozisyonda açıkçası
girdi çıktığı fark edemedi. Çünkü vurduğu anda offside değil.
evet.
Ama e, ilk şut atıldığı andaki pozisyonu bence kaçırdı.
Evet. Offside kararı var. Endao'nun pozisyonu offside. Endrek serbest vuruşlu oyunu başlatacağız.
Biz bu arada gol uzatma süresinde mi geldi?
Yok, doksanda geldi gol. Yaklaşık iki dakika oyun durmuş durumda.
E çok net offside ya Serhan.
Çok net, çok net.
Yani böyle bir yarım metre falan.
Evet evet. Yarım metreden daha da fazla hatta neredeyse.
Daha fazla. Bunu kaçırmaması lazım yardımcının ya.
Evet, yardım. Bir de yani bizde en son oyuncu Çağlar orada yanılmıyorsam tam ceza sahası ön çizgisinin üzerinde.
Ben
Yani o da iyi bir hakem için e, görüş açısı.
yani şimdi oyun daha doksan olmamıştı gol yediğimizde değil mi? Yani şu iki buçuk dakika boyunca daha oyun oynanmadı.
Evet evet oynanmadı.
E, bu dakikadan sonra başlaması lazım. Yani mesela yedi dakika mı verdin? Şu andan itibaren yedi dakika verilmesi lazım ama o biz artı yediyi ya da artı altıyı her neyse gördük mü?
Yok, görmedik.
Ya bu bir yedi geldi. Yani şu anda mesela oyuna girdiği anda yedinin başlaması lazım. Doğru mu? doksan üçte mi başladı?
Tabii.
Yüzde bitme.
Zide kaldı. Enzonzi'den uzun pas. Prip'e doğru. Prip. Mert mücadelesi. Mert top oyun alanında tuttu. Mert. Mert'ten uzun top şimdi rakip yarı sahanın ortalarına doğru. Dzeko kafayla çevirdi. Batshuayi önüne alamadı.
Faul yapma.
Cebrail. Yarı sahamıza doğru uzun gönderdi. Orada Ferdi var. Şimdi Ferdi ile atak başlatıyoruz. Ferdi'den pas sol kanada Szymański'ye. Szymański yaptı ortayı penaltı noktasına doğru. Dzeko kafayla çevirdi. Vur şuna Cengiz. Savunmadan döndü. Cengiz vurdu, savunmadan döndü top. Cebrail araya girme çabası. Şimdi top Fred'de. Fred baktı ceza sahasına. Fred yaptı ortasını. Kafayla uzaklaştırıyor savunma. Top şimdi Boateng'te. Boateng'le atak başlatıyor Konyaspor. ikiye iki yakalandık. Muhammed'de top şimdi Muhammed. Muhammed'in pası Boateng'e. Boateng yerden bıraktı pasını. Fred kesti. Yeniden Muhammed geriye döndü. Orada Szymański var. Szymański'nin pası geçmedi. Cebrail'den Boateng uzaklardan kaleyi düşündü. Top farklı şekilde out'a gitti.
Kale vuruşuyla oyunu başlatacak Livakovic. doksan artı dokuzdayız maçta. Livakovic hemen önündeki Djiku ile oynadı. Djiku. Djiku'dan uzun top rakip ceza sahasına doğru kafayla karşıladı Adil. Şimdi Batshuayi, Batshuayi açtı oyunu sol kanada.
İçeri gir içeri gir gir içeri.
Szymański yaptı ortasını kale alanına doğru, Serdar kafayla çevirdi. Batshuayi attı çalımını rakibine, sırtı kaleye dönük. Döndü şimdi yüzünü. Sol kanada oynadı ama Szymański topu kontrol edemedi. Top taca çıktı. doksan artı onuncu dakikadayız. Dzeko az önce topu çok iyi indirdi Cengiz'e. Cengiz'in tam köşeye giden topunu savunma yine ayağıyla uzaklaştırmıştı. doksan artı on.
Niye atmıyor Tacı abi?
Taç atışını şimdi kullandı Cebrail. <clears throat> Fred kafayla çevirdi. Serdar ceza sahası içi. Serdar'ın şutu direkt dibinde kaleci. Kornere çeldi. Ceza sahasının hemen dışından Serdar Dursun. Yerde seken top. Etkili bir şut Serdar Dursun'dan. Direkt dibinde kaleci topu kornere çeldi. Belki de son şans. Belki de son şans. Köşe vuruşunu kullanıyoruz. on birinci duraklama dakikasındayız. Szymański yaptı ortasını kale alanına doğru. Kapaydan sekti top. Cengiz bir kez daha doldurdu. Savunmanın müdahalesi. Çağlar tamamlar mı? Son müdahale kimden dediğim anda maçın hakeminden son düdük geliyor ve mücadele
Elimize verdiler, elimize verdiler.